Sürpriz bir dönüş yapacaktım fakat aynadan gözüktüğümü fark ettim. O yüzden çok da önemli değil. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz öncelikle. Garaj Dans'ın YouTube kanalından tutorial videoları paylaşacağız. Ben de bugün Never Be Like You koreografimi size öğreteceğim. Umarım verimli olur. Umarım güzel geçer. Hepimiz evdeyiz. Biz de sizler için çıktık ve sizinle dansımızı paylaşmak istiyoruz. Evde olmamız buna engel değil, olmasın da diye. Çok da vakit kaybetmeden, çok da konuşmadan hemen başlayalım koreografimize. Şunu söyleyebilirim, koreografimiz biraz komplike. Yavaş yavaş tane tane anlatmayı deneyeceğim ama belirli bir sürem var. Dolayısıyla biliyorum ki bazı noktalarda zaten geriye sarıp tekrar izleyeceksiniz. Ben oralarda sizi bekleyeceğim gibi gözükecek. Beklemeyeceğim ama aslında hep bekliyor olacağım. Gidin gidin gelin yani. Yetişin. Okey mi? Noktam iyi midir Jandor?
Gayet iyi.
Süper. Başlıyorum. Okey. İlk hareketim. Önce iki elim de yanlarda. Açıktayım. Pozisyonum dik, duruşum sabit. Dizlerimi kırarak ve adımla birlikte sağ ayağımla beraber aşağı iniyorum. Sağ kolum kafamın üstünden 1. Tekrar alayım hızlıca. 7, 8 and a 1. Aşağıda kaldım. Kollarım kırık değil, dümdüz. Sağ dizim kırık. Aşağıdayım. Vücudum sol 45'e doğru bakıyor. Devam ediyorum. 2'de aşağı iniyorum. Tekrar dirseklerimi çektim. 2 ve yukarıya doğru çıkıyorum. Çık, çık. Sol kolum omzuma geldi. Sağ dizimi çektim. Tekrar 6, 7, 8 and a 1. Aşağı. 2, 3, 4 and. Aşağı iniyorum. Omuzumu aşağı düşüreceğim ve biraz bir seviye aşağı iniyorum. Tik tik. Ve dizimi kırdım. Tekrar 7, 8, 1, 2, 3, 4 and aşağıda kaldım. Evet, burada biraz denge bozulabiliyor. Çok şey yapmayalım. Aşağıda kaldım. Sağ ayağımı basarak çekiyorum. Çek bir. Sağ ayağım geldi. Sağ ayağımı ağırlığımın üzerine bıraktım. Sol ayağımla tekrar basıp omzumdan, sol omzumdan alıyorum sağ kolumu, aşağıya indim. Daha sonrasında çekiyorum. Çek. Aşağı doğru bırakmamla aynı sayıda uzat.
Tekrar sola aşağı iniyorum. Çek. Tekrar buraya kadar. 6, 7. Markemi arıyorum. 7, 8 and 1, 2, 3, 4 and 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4 and gelecek. Sadece kilitliyorum. Duvara çarptığınızı ve geri sektiğinizi düşünün ya da bilardo gibi düşünün. Çarpıp hemen geri geliyorum. Çektim kolumu. Face dediği yere geliyor. Face. Yukarıya doğru. Boom, boom. Okey mi? Tekrar. Çektim. Base, base. Base, base. En baştan buraya kadar. Hızlı alıyorum hafif. 6, 7, 8 and a 1, 2, 3, 4 and 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 and. Ve sağ tarafa doğru devam ediyor. Tekrar vuruyorum. 3 and yukarıya çıkıyorum. Sağ kolumu kaldır, kaldır, kaldır. Okey dediği yerde okey. Sol ayağımı öne attım. Çok mu sağa gittim? Attım. Elimle de okey yapıyorum. Şuradan tekrar alalım. Aşağı vurdum. İndim. Bum, bum. Topla, topla, okey. Salladım. En baştan tekrar. 6, 7, 8 and a 1. Boom, ha, boom, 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 ta, ta, cha. Then I look me in my face. Boom, boom, everything's okay. Çok sağa gidiyorum değil mi? Gözüküyor muyum? Herkes beni görüyor mu? Buraya kadar anlamadıysanız hemen geriye gidin. İlk baştan tekrar yavaş yavaş alın. Sizi burada bekliyorum. Hoş geldiniz. Evet, en baştan aldınız siz tekrar. Buraya geldiniz. Çok komikti değil mi? 6, 7, 8 and boom. <laughs> Ka. Boom, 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 ta ra, cha, cha. Look me in my face. Boom, boom, everything's okay. Hi, hi. Devam ediyorum. Buradan change yapacağım ayaklarımı. Solun üzerine basıp sağ ayağımı öne basıyorum. Sol sağı basmamla beraber arkaya doğru slide. İyice uzadıktan sonra pelvisimi öne vuracağım. Bu benim pelvisim. Öne vuruyorum. Boom. Öne vurmamla beraber de iki kolumu sağ taraftan force aldım. Dirseklerim aşağıda, yumruğumu uzatıyorum. Daha sonrasında yukarıya çıkıyorum tekrar. Pelvisimden geliyor wave.
Geriye doğru kafa, vücut, kafa, vücut. Bitireyim burayı, tekrar pratik alacağım. İki kere sol sağ sol sağ öne yürürken omuzlarım sağ sağ yapacak. Önce bunu yapalım. Sağ sağ. Kafamla beraber sağ sağ. İleriye doğru yürürken sol sağ sol sağ olacak ayaklarım. Sol sağ sol göster. 3 4. Sol sağ sol you. Göster. 3 4. Tik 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 tik. Buradan vuruyorum. Bum gelecek. Bum. Ayaklarım sağ sol sağ. Sağ sol sağ. Sol da olabilir. Sol ya da sağ sol sağ da olabilir. Bence sağ sol sağ sol. Sağ sol sağ sol. Sonra yukarıdan aşağı iniyorum. Yine sağ elimle başlıyor. Ellerim şu şekilde 2. Bu değil. Su tabancası değil. Bu. Sadece şunu yapacak. Siz sağ elle başlıyorsunuz. Bu sizin sağ eliniz. Aynayım şu anda. Tik, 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 tik. T, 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 t. Okey miyiz? Sağ, sol, sağ, sol. Bunu yaparken de en son ne yaptım? Sağ, sol, sağ, sol. Geldim yerime. Sonra tekrar sağ, sol, sağ, sol indim. Gösteriyorum. Tut. Arka ayağımı geride bıraktım. Bütün ağırlığım sağ bacağımda, dizimde. Öne doğru geliyorum. Tik, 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 tik. Tut, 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 ça, tut, tut, tut. Buraya geliyor. Yani ne yaptı? Boom, t, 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 çat, t, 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 t. Buraya geldim. Zaten 8 sayım falan kaldı. Bitti sayılır. Şu an iyi miyiz süre olarak? Kaçtayız? Oo, iyiymiş. 3 dakikam kaldı maksimum o da. En baştan toparlayalım. 6, 7, 8 and boom, cha ve boom boom ta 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 cha. Boom boom ta ra cha. Dun dun everything's okay. Ta ra ra chat. Oh oh never be like you. Boom. Sağ sol sol. Ti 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 çat. Ti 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 tit. Bitiriyorum koreografiyi. Arkaya bastım. Force alıyorum. İki kolumu birden koydum. Sağ ayağımı geri bastım. Tuttum. Sol ayağımın üzerine atlarken kollarımı yukarıdan çevireceğim. Sadece bunu yapacağım. Çevir, tut. 3, 4. Çevir, vur, vur, pelvis, göğüs. 3, 4. Çevir, koy, koy, bum. Sorry. Çevir, bum, bum, pelvis, göğüs. Okey miyiz? Force'umu şuradan alıyorum. Force. Sol ayağımın üzerine atladığımda sağ dizimi çekiyorum. Çevir, Yukarıdayım. Vur. Arkaya bakıyorum. Sağ ayağımı bastım. Şimdi önümü dönüyorum. Vur. Pelvis göğüs geliyor. Pelvis, göğüs. Aşağı iniyorum. Boom, hey, boom, hey. Burada ayaklar önemli değil. İster sağ sol sağ sol, ister sol sağ sol sağ. En son aşağı vuruyorum çatta, çat. Yukarıya çıkarıyorum ve bitiyor. Okey miyiz? Hemen tekrar şuradan tekrar alacağım. En çok takıldığımız yer neresi oldu? Şuradan alıyorum. Okey. Ta ta. Boom. Oh, oh. Never be like you. Boom. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Hey. Ta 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 ta. Tut. Çevir. Koy. Koy. Boom boom. Ha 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 ha. Çat. Finish. Okey miyiz? En baştan toparlayalım. Sonra da müzikle yapalım. 6, 7, 8 and a 1, 2, 3 and 4 and 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4 and 5, 6, 7, 8 and a 1, 2, 3 and 4 and 5 and 6 and 7, 8, 1. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Hey. Ta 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 ta. Tut, çevir, koy, koy. Boom boom ha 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 ey. Finito. Okay. Şimdi müzikle deneyebiliriz. Let's go. 5, 6, 5, 6, 6. Cool. Çok teşekkürler arkadaşlar. Şimdiden paylaştığınız için, yorum attığınız için, benimle dansınızı paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra sık sık bu tarz tutorial videolar ve olabiliyorsa online eğitim derslerimiz başlayacak ve devam edecek. Bu süreci hızlandırıp bu programı daha da iyiye ve ileriye taşımaya çalışıyoruz. Bununla alakalı da gerekli çalışmaları yaptık. Sizinle dansımı paylaşabildiğim için çok mutluyum. Umarım siz de beğenirsiniz. Zor zamanlar yaşıyoruz. Evimizdeyiz, karantinadayız. Gördüğünüz gibi sakallarımız uzadı. Siz görmüyorsunuz ama arka tarafta Jandor var. Sabah birbirimize bakıp oha sakallarımı uzattın dedik. Halbuki karantinadayız ve karantinada olduğumuz için sakallarımız uzadı. Saçma değil mi? Kesmemişiz. Olsun. Çok da önemli değil. Önemli olan şey dansımızı paylaşabiliyor oluşumuz. Bu durumun dans etmemize engel olmadığı ve ne olursa olsun ileriye doğru devam etmemiz. Çok teşekkür ediyoruz şimdiden. Çok sağ olun. Sağlıcakla kalın, dansla kalın.
I'm only human, can't you see? I made a mistake. Please just look me in my face. Tell me everything's okay. 'Cause I got it. Ooh, never be like you. I'm only human, can't you see? I made a mistake. Please just look me in my face. Tell me.